Anne, anne, ben okula gidiyorum. Hoşça kal. Allah hemen gideyim İkra arkadaşımı çağırayım yoksa okula geç kalacağız. İkra hazır mısın? İkra gel arkadaşım, okul vakti. Ding dong. Ana İkra çantanı unutmuşsun ha. İstersen çantanı al, istersen de matematik kitabını al. Zaten bugün hep matematik var okulda. Efe, Orçun Efe, Ömer.
Geliyorum.
Okula geç kalıyoruz.
Geliyorum, geliyorum. Ah, heh.
Nerede bunlar ya? Allah'ım geç kalacaklar. Ana Orçun, kampa mı gidiyorsun arkadaşım?
Aleyna.
Bu ne böyle? <laughs> Allah mı?
Aleyna, Aleyna.
Efendim.
Hep kitap kitapları okulda bırakmayı unuttum.
Selam.
Çantamda kalmış. Bir de çalışmayı unuttum. Şöyle yavaş gidelim de okula.
Ya.
iki dakika çalışayım.
Orçun. <laughs> Tamam mutlaka çalış.
Hımm.
Ömer afiyet olsun. Sabah kahvaltısında muz mu yiyorsun ya? Ben de sandviç yedim. Ana İkracığım geldin mi arkadaşım? Aldın mı çantanı? Tamam. Hadi arkadaşlar okula gidelim. Geç kalacağız sonra. Zaten var ya yirmi üç Nisan geliyor. İçim kıpır kıpır ya. Çok mutluyum. Gelin arkadaşlar okula gidelim. Öğretmenimiz kızmasın sonra. Ay zengin okuluna bak.
Tamam.
Hepsi arabayla gelmişler Orçun. Zengin okulundaki arkadaşlarımıza bak.
O! O, Lamborghini'si var.
Şunlara bak.
O!
Lamborghini ile geliyorlar okula ya. Bu nasıl bir adalet arkadaş? Biz yürüyerek gidiyoruz. Onlar var ya Lamborghini ile.
Aleyna, Aleyna.
Efendim Orçun.
Aleyna, bakmadan şuradan bir tane çalak mı?
Efendim. Ya olmaz Orçun ya. Biz iyi çocuklarız.
<chuckles> Evet, evet.
Çalmak ne demek? Aşk olsun. Hadi gidelim. Fakir okulumuza gidelim.
Ya a ya, ben bir keresinde sinemaya gitmiştim.
Olsun. Fakir olmak, zengin olmak. Heh.
Bir oradaki filmde çalıyorlardı.
Evet. Ha, yok kötü çalmak kötü değil mi İkranur?
<chuckles>
Ömer hadi gelin okulumuza gidelim. Öğretmenimiz bekler. Öğretmenim. Öğretmenim günaydın. Ay canım öğretmenim ya. Aa çocuklar yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
Ötermenim.
Evet öğretmenim yirmi üç Nisan'ımız yarın kutlu olacak inşallah. Bakalım bugün yirmi üç Nisan'da okulumuzda ne yapacağız? Öğretmenim ya bizim diğer zengin çocuklar gibi öyle bir sürü süsler püsler alacak paramız yok. Okulumuz bile fakir bizim. Zenginlerin okuluna baksana ya. Oradaki arkadaşlarımızı ziyarete gideriz biraz sonra da önce derse gidelim.
He.
Orçun geç otursana yerine. Oturayım ben hemen.
Yerim, benim yerim benim yerim neresiydi ya?
Öğretmenim bugün matematikten teşekkür ediyoruz. Öğretmenim bugün matematikten yazılı yapacaktınız.
Şura.
Öğretmenim şey...
Öğretmenim iki dakika çalışabilir miyim? iki dakika geç başlasak.
<laughs> Bir şey diyeceğim öğretmenim, bir şey diyeceğim. Ya öğretmenim dersimiz matematik, öğretmenim şey Orçun bugün çalışamamış. Gerçekten de acaba yarını ertelesek olur mu? Lütfen yarın olalım. Yok yarın zaten tatil yirmi üç Nisan'dan dolayı. yirmi dört Nisan'da olalım öğretmenim ne olur. Lütfen olur mu? Olur tabii diyor. Oh be Orçun sayemde kurtuldun ha.
Ya, bir şey diyeceğim.
Heh.
Sevindim ama o sırada gene yapmayı unutursam benim sıfır.
Heh. Yok ben sana gelirim seni çalıştırırım kanki hiç merak etme.
<chuckles>
Hayır ben biliyordum sınav olduğunu diyor. Ana Ömer çalışmış. Ömer sen çalıştın ama arkadaşım Orçun çalışmamış. Şimdi sıfır almasın yani. Biz çalıştık ama o da çalışsın.
Veya aklıma bir şey geldi.
Heh, ne oldu?
Aynı anda yapmamıza gerek yok. İsterseniz siz sınavı önceden yapabilirsiniz çalışanlar, sonra da çalışmayanlar sonradan yapabilir.
Orçun hep beraber yaparız işte. Bir şey olmaz. Tamam öğretmen matematik dersi işleyecekmiş.
Hayır.
Hadi oturalım. Öğretmenim başlayabiliriz. Ana iki artı iki. Ee, Orçun. Orçun hesap makinesi yanında mı?
Geldim, geldim.
Ha?
Gel, gel, gel.
Ne? Hesap makinesi yanında mı?
Yakın, yanımda, yanımda.
Tamam hesapla bakalım. iki artı iki kaç ediyor? Matematik.
iki artı iki. Şimdi ya
Buldum beş diyor. Ömer hani çalışmıştın? Hiç beş olur mu ya? Sanki bana dört gibi geliyor ama.
yanlışlıkla hesap makinesinde üçe bastım.
Hesap makinesi yasak diyor.
Hı.
Hesap makinesi yasak diyor. Buldum yirmi iki.
Hı?
Ya İkranur. Valla biz bu zekayla sınıfa geçemeyeceğiz ha.
Bir şey diyeceğim.
Of.
iki artı iki üç yüz kırk.
Hmm. Bir dakika dur.
üç yüz kırk.
Şimdi
Öyle mi? üç yüz kırk dört.
bir dakika arkadaşlar.
<chuckles>
Şimdi iki artı iki hesaplamak için gruplara ayrılalım. İki kişi burada dursun Orçun'la Ömer. İki kişi de burada dursun. Bakalım iki tane iki kaç ediyormuş? Gel İkra. Bir sen, iki ben. Onlar da bir, iki. Toplanalım bakalım kaç ediyor. Ana öğretmen tahtaya cevabını yazmış zaten.
Şimdi bir, iki, üç.
Toplanın bakalım. iki, üç, dört. Öğretmenim dört ediyormuş <laughs> gerçekten de.
Yani, yani dört yüz kırk dört mü yani?
<laughs> Hayır ya dört ediyor işte Orçun.
<chuckles> He.
Öğretmenim teneffüs arasında zengin okulundaki arkadaşlarımızı ziyarete gidebilir miyiz? Onlarla bugün bir şeyler konuşacaktık. Doğru diyor. Teşekkür ederim öğretmenim. Tabii de hadi gidelim arkadaşlar, teneffüs oldu.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Artık hani böyle bir şey yaptık ya toplanma. Artık her toplama işlemi yaptığımda aklıma bu gelecek.
He. Evet.
Acaba otuz kişiyle otuz kişi aynı top toplanırsa kaç kişi olur?
Evet.
Sayacağım.
Arkadaşlar dur izin alalım da girelim.
Hı hı.
Ana ders yapıyorlar yirmi üç Nisan'a. Öğretmeni onlara da yirmi üç Nisan'ı anlatıyor. Yarın yirmi üç Nisan ya. Kapıyı çal. Şşt. Psst. Ece. Psst. Ana derste ne güzel dinliyorlar.
Bekle bekle geliyorum. Heh, heh.
Ömer içeri girme, öğretmenleri kızacak, çok ayıp.
Arkadaşlar.
Heh.
Heh, tamam. E, tamam öğretmenim. Arkadaşlar çıkabiliriz. Ders bitti. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Çok güzel olmuşsunuz.
Hoş bulduk. Ay asıl siz çok güzel olmuşsunuz. yirmi üç Nisan'a özel mi giyindiniz böyle ya? Ne kadar güzel olmuşsunuz ya.
Evet evet. Ya siz de çok güzelsiniz.
Bayıldım. Ay teşekkür ederiz. Ne yapıyordunuz? Dersiniz neydi Ece? He?
Ee, öğretmenimiz bize yirmi üç Nisan'da nelerin yapılması gerektiğini anlatıyordu.
He, bizim öğretmenimiz de.
Hatta eğer arkadaşlar, eğer arkadaşlar Ayşem Ece Arı kanalına girerlerse ne yaptığımızı görebilirler.
He.
İkinci videoda o kadar güzel şeyler yaptık ki.
Aa. Evet, mutlaka izlesinler. Ya Ece ben bir şey duydum. Şimdi teneffüsteyken acaba diyorum e, Cumhuriyet Sokağı var ya, Cumhuriyet Sokağı'nda belediye başkanı çok güzel süslemeler yapmış. Biz de arkadaşlarla çok merak ettik. Acaba diyorum hep beraber gidip orayı görsek mi? He, gelir misiniz bizimle?
Evet evet, olmaz olur mu yani, gidebiliriz, neden olmasın, hadi gelin.
Tamam. Hadi hep beraber gidelim arkadaşlar. İkranur, hadi Ece gidelim hep beraber. Ana Şevval de buradaymış.
Efendim, hadi gidelim.
Şevval sen de gel. Hep beraber gidelim. Acaba nasıl süslemeler yaptılar ya Cumhuriyet Sokağı'nda, çok merak ediyorum. Arkadaşlar şimdiden güzel güzel görünüyor ya. Şuna bakar mısınız? Belediye başkanı ne güzel süsletmiş burayı. Wow,
O!
Bakın arkadaşlar, buraya benim babam da yardımcı oldu.
Yuhannes. Aa.
Benim babam zaten belediye başkanının yardımcısı.
Oo evet. Ya Ece, şey bizim bisikletimiz yok da biz hep yürüyoruz. Acaba siz de bu seferlik bisikletinize binmeseniz olur mu? He?
Bizim için.
Ya Aleyna tabii ki binmeyiz ama yani yirmi üç Nisan çocukların mutlu olması, neşeli olması için yapılmış yani. Eğer istersen sizlere de bisiklet alabiliriz.
Evet. Ya Ece, ana.
Ya ne ya ben zaten her gün mutluyum. Ne alakası var?
Ay evet, ben de çok mutluyum.
<chuckles>
Sadece bazenleri birazcık fakir olmasaydım da sizin gibi olanaklarımız olsaydı. Keşke ben de öyle şekilde giyinebilseydim. Keşke evlerimiz sizin gibi süslü olabilseydi diyorum ama olsun. Hayatta her şey bizler için.
Şimdi arkadaşlar tamam, şimdi beni dinleyin arkadaşlar.
Evet. Dinliyoruz.
Herkes evindeki yedek bisikletleri arkadaşlarımıza getiriyor. Kötü olanlar varsa bir şey olmaz. Onları yeniletiriz, güzelleştiririz.
Ana.
Hadi koşun.
Çok güzel. Ece ben de gelebilir miyim sizin evinize? Çok merak ediyorum.
Evet evet gelebilirsin.
yirmi üç Nisan için nasıl süslediniz?
Koş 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 koş.
Orçun gelsenize. Ana.
Öğretmenim ben Ay, öğretmen diyorum arkadaşlar, ben
Vay.
Gel gel, benimki yukarıda.
bisiklet istemiyorum. Ben araba istiyorum.
Evet. Ya Orçun, Yohannes ya.
Bisiklet istemiyorum.
Aleyna gel
Bisikleti buldun da şey
<chuckles>
gel, benimki yukarıda.
istemiyorsun. E, geliyorum. Bir şey diyeceğim. Ece geliyorum da şurayı çok merak ettim. Bakabilir miyim evlerinize uzaktan birazcık?
<gasps> Wow.
Evet evet bakabilirsin.
İşte.
Biz de yukarıda evlerimizi ayarlayalım.
Ana. Ya Orçun, İkra, Ömer.
İşte.
Evleri gördünüz mü? He? Gördünüz mü evleri? Orçun, Ömer neredesiniz?
Gördük, gördük de.
Orçun.
Ben araba sürüyorum öğretmen ödünç verdi.
Ya Orçun yapma ya.
<chuckles>
Arkadaşım çok ayıp ya. Allah'ım ya hiç duydum. Bak bak zarar vereceksin arabaya.
A!
Hii, ne yaptın lan?
<chuckles>
Allah Allah. Aa, bak araba içine girdi işte. Ben sana zarar vereceksin dedim.
<chuckles>
Ay çok teşekkür ederim. Senin eski bisikletin mi o? Benimle paylaştığın için çok sağ ol. Ana. Ece. Ece neredesin?
Efendim?
Evinde misin?
Yukarıdayım, evimdeyim evet.
Geliyorum. Ece ben sana bir şey söylemek istiyorum ama çok utanıyorum.
Gel gel, bir şey olmaz gel.
Tamam.
Heh, şöyle şuradaki balonu da çıkartalım.
Geliyorum.
Al Aleyna.
Ay. Ana çok güzel. Bana mı veriyorsun? Dur hemen şeyimi açayım da alayım. Ver bakayım.
Hı, al.
Heh, aldım.
Al
Aleyna,
Ana
arkadaşım.
Aleyna bak utanmana gerek yok.
çok güzel. Efendim.
Bak şöyle diyeceksin. Bize de böyle evi yapın la.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim.
<chuckles>
He.
Ece.
Al Aleyna, bu da sana.
Şey alacağım ama Ece ben de onu söyleyecektim. Kulağına şurada gizli gizli söylesem olur mu? He? Tamam.
Olur olur, gel söyle.
Şey Ece. Benim hayatımda hiç bisikletim olmadı.
Hı.
O yüzden bisiklet sürmeyi bilmiyorum.
<chuckles>
Ne?
Hı hı.
Tamam tamam, bekle bekle. Arkadaşlar şimdi toparlanın bakalım yanıma.
Aleyna.
Toparlanın bakalım yanıma. Gelin yanıma, dizilin yanıma arkadaşlar.
Yaparım.
Şimdi çok önemli şeyler anlatacağım size.
Aleyna. Sana bir şey diyeceğim Aleyna.
Evet.
İlk
Gülseme.
Aleyna sana
öncelikle e,
Heh, evet.
Ne?
arkadaşlar biliyorsunuz ki daha fakir arkadaşlarımızın, evi olmayan arkadaşlarımızın, bazı arkadaşlarımızın bisikleti yok. Bu yüzden bazıları da sürmeyi bilmiyor.
Evet.
O yüzden şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Herkes teker teker bisiklete binecek. Bisiklet yani bisiklet sürmeyi bilenler bisiklet sürmeyi bilmeyenlere öğretecek. Mesela ben Aleyna'ya öğreteceğim nasıl pedal atılır, ne, nasıl şeyler yapılır.
Öğretmenim ben uçak bile sürebiliyorum.
Tamam. Ya Orçun ya komiklik yapma.
<chuckles>
Ece arkamdan tutacaksın değil mi düşmeyeyim diye.
Atla Aleyna bisiklete.
Tamam açıyorum şimdi.
Evet evet tutacağım, merak etme.
Ece bak sana güveniyorum ha.
Tamam mı?
Hey, güven güven. Arkadaşlar ya ben çok şey değilim.
Bisikletim kırmızı mı olsun? Tamam.
Evet evet, biriniz yardım edebilir mi acaba?
Ece tutuyorsun beni değil mi?
Evet evet tutuyorum, hadi pedala bas.
Aa, düşeceğim. Ay, ay çok zor. Ay, ay, ay düşeceğim. Ece tut.
Evet evet evet, ilerle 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 ilerle.
Ece tut. Ay, ay oluyor, oluyor, oluyor.
Oluyor.
Başardım. Allah önüme hiç bakmıyorum.
Hadi beni bekle, tutamayacağım.
Ya <laughs> Allah düşüyordum.
A! A!
Aa, Selen havuzuna düşecek bak Orçun.
Ne oldu? Orçun. Anam dikkat et.
A!
Ece birinci kuralı unuttum. Her zaman önüne bak demiştin.
Oh! Ay.
Ay pardon Ece.
Kaçtım.
Her zaman önüne bak.
Tamam.
Sağa döneceğinde azıcık frene basıp bisikleti öyle çevir.
Tamam Ece. Ay çok teşekkür ederim Ece.
Önüne bak. Ya bu ne?
Sayende benim de bisikletim oldu.
Aa! Aa!
Ah, <laughs> ya Ece çok tatlısın ya. Kafanı çarptın. Orçun nerede ya? Orçun! Bisikletten ineyim de. Heh. Ece arkadaşım ne oldu? Canın mı acıyor? He? Aha. Allah'ım İkra da düşmüş.
Ne oluyor ya?
Ben iyiyim diyor. Düştü mü İkra?
Bir dakika.
Bir, bir, şey, bir saniye bir şey diyeceğim.
İyiyim öğretmenim, iyiyim, iyiyim. Güneş öğretmenim, iyiyim.
Aa, Allah şey diyeceğim. İkra e, sen bisikleti sürmeyi öğrendin mi? Çok eğlenceliymiş değil mi? Ana birisi daha düştü burada. Kim bu? Bisikletiyle. Allah.
Arkadaşlar!
Şevval ne oldu sana?
Arkadaşlar koşun! Dışarı gelin.
Kapıya sıkışmış.
Eğlence buldum arkadaşlar.
Yardım edin.
Eğlence buldum
Şevval'e de yardım edin.
Toparlanın.
arkadaşlar.
Allah çıktı kurtuldu.
Ne oluyor ya?
Şevval kapıya sıkıştı.
Arkadaşlar koşun koşun arkadaşlar koşun.
Koştuk.
Arkadaşlar gelin gelin.
Koştuk evet.
Bakın gelin buraya. Gelin buraya.
Geliyorum.
Arkadaşlar şimdi ne
Evet.
Bakın arkadaşlar buradan yokuş aşağı ineceğiz.
yapacağız biliyor musunuz?
Tamam in bakayım.
Yuppi!
Havai fişek patlatacağız.
Ama ben de deneyeceğim ya. Hemen bisikletimi alayım.
Pışın pışın.
De <laughs> Ne oldu?
Aleyna dur!
Durdum Ece. Allah. Gidiyorum. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim çok eğlenceli.
Aa.
Arkadaşlar kaç kişi baksanıza düşerken yokuştan yere düşmüş ya. Allah'ım yarabbim ya. Aşk olsun arkadaşlar ya. Hop şunu kapatayım hemen.
Aleyna.
Ece.
Havai fişek partisi!
Ece. Çok güzel. Ece bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şey bizim artık eve gitmemiz lazım. Yani bize bisikletlerinizi paylaştığınız için çok teşekkür ederiz ama yarın yirmi üç Nisan'da teşekkürler.
Onlar artık sizin.
Yarın yirmi üç Nisan gösterisinde Cumhuriyet Sokağı'nda görüşmek üzere, tamam mı? Yarın görüşürüz.
Tamam tamam.
Hadi gidelim İkra, Ömer, Orçun, vatan için hep beraber olacağız.
Bir çocuklar vatan için. Hep <laughs>
Aleyna bir şurada dursana.
Efendim?
Aleyna bir dursana burada bak şimdi.
Doğdum. Doğdum Orçun, doğdum. Heh,
Şimdi şuraya bir gelsene.
Gidiyorum.
şuradan şunu da kapatayım. Nereye geleyim?
Bak şimdi.
Geldim. Heh.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Baktım, bakıyorum, bakıyorum.
Arkadaşlar çekilin önden.
Evet.
Hop.
Ya! <laughs> Neyse Allah'tan yokuş aşağı
<laughs>
Ay.
düşerken yanlış tarafa düşmedim ha. Orçun hadi gidelim artık evimize. Arkadaşlar yarın yirmi üç Nisan gösterilerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. yirmi üç Cumhuriyet Sokağı'nda görüşürüz, tamam mı? Allah.
Bay bay.
Görüşürüz Cumhuriyet Sokağı'nda. Ya ben de bisikletime bineceğim ya. Niye bisikletimden gitmiyorsam değil mi arkadaş ya? Allah motora bindim yanlışlıkla. Ha şurada. <laughs> Tamam.
<laughs>
Gidiyoruz. Hadi gidelim evimize arkadaşlar. Ece görüşürüz
Koş koş.
Görüşürüz arkadaşlar.
yarın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi Bakın.
Siz de. Ay ne kadar iyi arkadaşlar ya.
Ben şöyle eve gidelim.
Orçun. Şşt, Orçun.
Efendim?
Orçun.
Efendim? Ben biraz hızlı gittim ya.
Neredesin ya?
Birazcık hızı fazla bastım herhâlde.
Evet. Heh, yavaş gel. Orçun. Ne kadar iyi arkadaşlar değil mi?
Efendim?
Bize bisiklet verdiler. Ay baksana.
Evet ya.
Oo, Cumhuriyet Sokağı'nda yarın gösteriler olacak. Bisikletinizle biz de böyle geçiş törenine katılırız. Çok güzel olur değil mi? İkra, kuru ekmeğim bitmemişti.
Evet. <chuckles>
Kuru ekmek mi yiyorsun? Afiyet olsun. Ya Orçun, son bir şey daha diyeceğim ya.
Efendim?
Şey, e, arkadaşlar Ömer, İkra siz de gelin. Şurada söyleyeyim aslında. Şey, e, acaba sizde para var mı hiç? Ya benim e, azıcık paralarımızı biriktirsek biz de onlar gibi evimizi süslesek diyeceğim ama paramız yetmez değil mi? Değil mi? Paramız yok.
Evet.
Var mı sende? Harçlıkların var mı? Iy, harçlık mı veriyor annemiz ki paramız olsun ya? Neyse canım. E, bizim de böyle olsun. Biz de böyle gideriz artık. Olsun. Ne yapalım? Evimize gidelim de bari. Ya gelsenize çocuklar.
Evet.
Heh, otuz beş, bende otuz beş lira vardı diyor.
Geldik.
Sende de beş lira var. Arkadaşlar otuz beş lirayla beş liraya sadece balon alabiliriz ya. Hiçbir şey alamayız.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ben ben yıllardır biriktiriyorum, kırk liram var.
Hı. Ana. Ar-
Aleyna, çocuklar neredesiniz?
<chuckles>
Evimizdeyiz Ece, ne oldu? Eve geldik. Mahallemize geldik. Aha.
Geliyoruz.
Ana niye geliyorlar ki şimdi? Anlamadım ben. Acaba niye geliyorlar? Ne oldu ki? Niye geliyorlar arkadaşlar? Ne oldu Ece? Heh, şunu kapatayım.
Geliyoruz. Siz sadece bizi bekleyin.
Tamam, onlar gelene kadar biz de top oynayalım bari. Ben de çok merak ettim. Orçun, topunu getirsene evden.
Efendim?
Senin evin çok yakın. Ana.
Eee, benim eski topum mu bu?
Öğretmenim ne oldu? Allah, öğretmenim bize hediye getirmiş. Al Aleyna. Alayım öğretmenim. Ne var bunun içinde? İkra'ya verir misiniz, o açsın öğretmenim.
Arkadaşlar geldik.
Ana bunlar ne arkadaşlar? Ne getirdiniz böyle? Ne oldu?
Arkadaşlar biz topluca sizin evinizi süslemenizi yani düşündük. Bizim evimiz o kadar süslüyken sizinki niye süslü olmuyor ki? Alın bu hediyeler size. Evinizi süsleyin.
Aa! Alın alın arkadaşlar. Orçun gel gel koş.
Aleyna, Aleyna. Aleyna, Aleyna.
Zengin arkadaşlarımız bize hediye getirmiş.
Bir şey diyeceğim.
Efendim. Heh.
Acaba kabul etmesek mi? Ya kötü şeyler varsa?
Ya, ya kötü bir şey yoktur ya.
Evinizi ne kadar süslemek isterseniz olabilir. Ay, yıldızlar, kalpler var, kırmızı kırmızı süsler var.
Aleyna, ben ben şimdi anladım.
Ana.
Kabul edelim.
Edelim. Çok teşekkürler arkadaşlar.
<chuckles>
Çok düşüncelisiniz. Hadi hep beraber süsleyelim o zaman.
Her birinizin evine yetecek kadar var arkadaşlar.
Oley! Yaşasın, benim evim de yirmi üç Nisan'a özel süslenecek. Yaşasın, çok mutluyum. Hadi gelin arkadaşlar, ev ev süsleyelim. Ana çok mutluyum ya. Hemen şuradan ben de açayım propslarımı. Eh, bakayım bakayım balona gideyim önce.
Arkadaşlar gelin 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 gelin.
Evet. Şimdi şuraya bir tane balon koymak istiyorum.
Ne?
Şuraya da bir tane balon koymak istiyorum.
Ben de koyacağım, ben de koyacağım.
Şurada.
Ben de kendi evimi süsleyeyim bari.
Evet, Türk bayrağı gibi de yapacağım. Şuraya da koyayım. Şuraya da koyayım. Bakayım.
Hah.
Ece ne konuşuyorsunuz?
Evet evet.
Ne konuşuyorsunuz burada Ece?
Hah. Şşt, sen git.
Ana bakayım bakayım.
Vıdı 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 vıdı. Ve verelim onlara, tamam mı?
Ay yıldız.
Vıdı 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 vıdı.
Benim evime kim ay yıldız koyacak?
Vıdı vıdı.
Benim propslarım bitti. Ay yıldız kim koyabilir?
Aleyna, bunu size hediye etmek istiyoruz.
Efendim. Ay çok düşüncelisiniz Ece. Ana evimin içine koyabilir misin acaba, solmasınlar? Ana çok güzel.
Hı, hı, tamam tamam hemen şuraya koyayım.
Ay çok güzel oldu.
Hı.
Ay yıldız, ay yıldız. Ece ay yıldız var demiştin ama hiç bulamadım ben kutunun içinde.
Evet evet. Ay yıldız şurada var, bir dakika.
Bir çıkart bakayım.
Hı.
Ana benim evime ay yıldız olabilir mi bir yerisine acaba? Çok güzel olur. Ay ama İkra'nın evi hiç süslenmemiş. E, arkadaşlar İkra'nın evinde.
Aleyna ben süsledim benim evimi bak.
Efe bütün balonları sen almışsın. İkra'ya balon kalmamış.
<chuckles>
Aşk olsun, gel İkra'ya koy birazını. Çok koymuşsun.
Tamam tamam. Biraz tamam tamam o zaman alıyorum.
Birazını İkra'ya koy. Ana gitmiş.
<chuckles>
Hepsini o almış. Hii, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok teşekkürler arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok mutluyum sayenizde. Ece çok düşüncelisin ya. Ne kadar iyi bir arkadaşsın. Siz hepiniz öylesiniz.
<chuckles>
Selen, Şevval. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne kadar düşünceli arkadaşlarsınız ya. Çok mutluyuz.
Ne kadar?
Evet. Ona bakayım Ömer'in evine. Ömer! Ömer! Arkadaşım senin evinde süslendi mi?
Allah aşkına Orçun, çatıda balon ne alaka? Hani bir tane filmde vardı ya, çatıya balon bağlıyordu, ev uçuyordu.
<chuckles>
Bak seninki de uçar görürsün.
Ama uçarsa evin görürsün ha. Çok güzel olmuş.
Az kal az kaldı ev ev uçacak. <chuckles>
Ece, hayatımın en mutlu günü yirmi üç Nisan'da bir çocuk olarak böyle bu kadar mutlu olduğum için ve siz de bize yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşım ya. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Evet.
Ay. Heh.
Arkadaşlar şimdi ikinci hediye vakti.
Ne? Bir tane daha mı hediye var?
Arkadaşlar evet evet bakın kabul etmeyeceğinizi biliyoruz ama bence bu hediyeyi kabul etmeniz lazım. Sizin bizim okulumuza gitmeniz için.
Tabii ederim.
O okula gidiyorsunuz, hiç oluyor mu öyle?
Ya siz siz neyden bahsediyorsunuz?
Bizim okulumuza gelin. Güneş, Güneş öğretmen siz de gelin arkadaşlar.
Tabii ki kabul ederiz.
Bu parayı kabul edin lütfen. Evinizi büyütürüz, böyle güzel yaparız.
Evet, evet. Al, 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 al.
Ama Ece yani e, bilmiyorum ki ne desem.
Hı? Alın arkadaşlar. Kabul edeceksiniz.
Ay tamam ediyorum.
Alın.
Yaşasın, yaşasın.
Aleyna Aleyna hazır hazır para veriyorlar.
Efendim Orçun.
Kabul etsene. Neyi neyini düşünüyorsun bunun?
Ya ne bileyim, belki başka çocukların benden daha çok ihtiyacı vardır.
<chuckles>
Tüm dünyadaki çocukların eşit haklara sahip olması lazım diye düşündüm.
Olur ya.
O yüzden.
Aleyna hiç öyle düşünme.
Efendim.
Biz bir tane uygulama bulduk arkadaşlarla. Bu uygulamadan fakir olan çocuklar için yirmi üç Nisan'a özel para gönderiyoruz bak. Heh.
Ana tamam. O zaman senin bana paylaştığın paralardan ben de biraz göndereceğim o uygulamadan. Olur mu?
Kredi kartı mı var?
Evet evet.
O!
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Hımm.
Hem de her ne kadar çok gönderirsen o kadar çok şey kazanıyorsun. Ee, oyunun işte o uygulamanın parasını kazanıyorsun. Oradan sana o oyunun parasını veriyor. İstediğin kadar alışveriş yapma ha- hakkı veriyor sana.
Aa çok güzelmiş. Kendime telefon alacağım diyor. Ana ben de bir tane telefon alabilirim aslında. Hiç telefonum
Ben de ben de kendime
Tablet alabilirsiniz.
olmadı.
kendime villa alacağım.
İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz.
Sen ne alacaksın Orçun?
Villa alacağım.
Villa mı ya? Orçun evimiz
<chuckles>
Villa mı?
güzel ya. Ne olacak sanki?
Villa için villa için bu paralardan beş yüz, eee, tane daha lazım.
Aa Orçun!
Hı.
Ya ay, ay.
Ecelerin bize verdiği paralarla kendimize kıyafet alalım mı? Onlar gibi yirmi üç Nisan'da bizim de Türk bayraklı kıyafetimiz olur.
O!
Ne dersiniz?
O!
Evet arkadaşlar, bunlardan alabilirsiniz.
Hemen gidelim.
Aa, ben de kıyafet alacağım diyor. Ömer de çok haklı. Hadi gidelim o zaman. Brook's Dinner değil.
Hadi gidelim.
Neydi oranın adı? Oranın adı neydi? Oraya gidelim. Kıyafetçinin adı.
Rockstar.
Rockstar. Rockstar'a gidelim. Yaşasın. Ay Allah'ım çok mutluyum. Benim de arkadaşlar gibi bir sürü kıyafetim olacak. Ay Allah'ım ya çok mutluyum. Hemen gideyim ben de. Gideyim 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 gideyim. Gideyim. Oo geldim. Selamlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Sen kimsin?
Ben buranın sahibinin kızıyım.
Ana şey merhaba. Annen yok mu?
Annem şu an dışarıda. Bana verebilirsiniz. Ben okuma yazma biliyorum.
Aa tamam. Şey biz bu arkadaşlar gibi Türk bayraklı kıyafet alacaktık. Acaba kaldı mı, var mı? Ona Orçun giyinmiş bile.
Evet evet.
Ah!
yirmi üç Nisan özel o kadar çok var ki istediğiniz her şeyi alabilirsiniz.
Tamam. Şimdi Ömer giyinmeye gitti.
Aleyna.
Ömer! Bakmıyorum arkadaşım, merak etme.
Aleyna, Aleyna.
Efendim? Efendim Orçun?
Bence bence yan bence yanlış kişiye bulaştık. Baksana bu kim ya?
Kim? Kim?
<chuckles> Şu
Ana o ama yanlış kişi değil ya. Buranın sahibinin kızıymış. Ana Ömer giyindi.
Bana bakın.
Evet de.
Çok güzel.
Hırsızlık yapmaya kalkışmayın bana.
Ya kız sen kaç yaşındasın? iki buçuk mu?
Bana bak.
Yapmayız. Sen kaç yaşındasın?
Ben bir buçuk yaşındayım lan. Ben bir buçuk yaşındayım bak.
<chuckles>
Hırsızlık yapmaya çalışma. Benimle dalga geçmeye çalışma. Bak vuruyorum seni.
<laughs> Ya yok yok etmeyiz. Ben de gidip giyineyim mi arkadaşlar?
<chuckles>
Ne diyorsunuz?
Hadi git giyin sen de.
Tamam gidiyorum.
Hadi git giyin.
Ay hazırım hazırım. Ve işte hazırım.
Hazır mısınız ablalar abiler?
Ay çok güzel oldum. Hazırım. Nasıl olmuşum? Nasıl olmuşum arkadaşlar?
Çok güzel olmuşsunuz. Ama bakın bunun daha parasını vereceksiniz.
Ana.
Unutmayın bakın bakın.
Tamam verelim. Ece'nin verdiği paradan verelim arkadaşlar. Ödeyin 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 parasını. Aleyna çok güzel olmuşsun diyor.
Heh.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ablalar abiler. Ben de sizinle gelebilir miyim?
Aa, gelebilirsin. Arkadaşlar o zaman gidip evden bisikletlerimizi alalım ve Cumhuriyet Sokağı'nda yirmi üç Nisan gösterilerine katılalım. Hadi gidelim.
İşte bu.
Ben de gideyim evden bisikletimi alayım. İkra sen de bisikletini unutma, tamam mı? Kırmızı kırmızı bisikletlerimizle gösteri yapacağız. Çok güzel olacak. Şimdi evime geldim.
Öğretmen anne.
Heh, ne?
Gelmem mi lazımmış? Tamam gidiyorum anne. Ben gidiyorum ablalar abiler.
Ama o kimin sesi ya? Hemen şuradan tekrar şunu da kapatayım. Heh, hazırım. Cumhuriyet gösterisine, aman yirmi üç Nisan gösterisine hazırım. Hadi gidelim arkadaşlar. Vay.
Arkadaşlar ben yokken neler oldu ya? Yolu karıştırdım yanlışlıkla.
Ece nerelerdesin sen? Bak ben kendime kıyafet aldım.
Bak.
Ya of, ben siz mi aldım?
<chuckles>
Beni niye beklemiyorsun?
Ay ne bileyim Ece ya. Aa, buraya bir şeyler yazmışlar. Yaşasın yirmi üç Nisan geldi. Ondan sonra bakayım burada ne yazıyor? Yaşasın yirmi üç Nisan.
Yaşasın Atatürk.
Aa, burada da yaşasın Atatürk yazıyor. Evet, gerçekten de yaşasın Atatürk. Onun sayesinde bir bayramımız var. Çok güzel ya. O zaman arkadaşlar gelin şuradan şöyle yirmi üç Nisan bisiklet koşusuna hazırlanalım. Hop, böyle geçtim.
Hemen.
Hemen sıralanın.
Arkadaşlar ben şarkıyı söyleyeyim mi?
Tamam, söyle. Sıralanın, sıralanın, sıralanın.
Aleyna sen de benimle söyle.
Tamam. Herkes sıralansın.
Hadi.
Hop, çok güzel.
Hadi arkadaşlar. Ay ben şöyle şuraya geçeyim. Aleyna hadi.
Hazır mıyız? Ece öbür tarafa da geçebilirsin.
Heh.
Bak bak yanıma geçmene gerek yok.
Tamam tamam. Heh, şöyle şuraya.
He? Herkes hazır mı?
Hadi. üç, iki, bir.
Bir, koşun.
Biz çocuklar. Aleyna söylesene.
Vatan için hep beraber olacağız.
Vatan için hep beraber olacağız. Mutluluklar
Mutlulukla ve
Çocuklar.
ve gururla geleceğe
gururla. Allah, herkesin sesi sesimizden kulakları çatladı.
Geleceğe.
kavuşacağız. <chuckles>
Ay, çok güzeldi arkadaşlar. Çok iyi ya. Baksanıza.
Çocuklar.
Cumhuriyet Sokağı'nda ne güzel. Çok mutluyum ya. Bütün hayallerim gerçek oldu. yirmi üç Nisan'da böyle yaşamak çok güzel gerçekten de. Ay, yürüyün arkadaşlar.
Bütün hayaller mi?
Evet, bütün
Benim daha ne hayallerim var ne hayaller.
ne hayallerin ne
Ablalar
Uzaya gitmek istiyorum.
hayallerim var.
abiler beni beklesenize ablalar
Geldik.
Uzaya gitmek istiyorum.
abiler.
Ne? Ana.
Uzaya gitmek istiyorum.
Uzaya. <laughs>
Ablalar abiler beni niye beklemiyorsunuz?
<chuckles>
Kızayım mı size şimdi ben ya?
Sen de mi geldin ya? Çok komiksin. Gel, sen de çocuksun. Senin de yirmi üç Nisan'ın var. Ay Allah'ım çok tatlı ya. Şuradan hemen bisikletimi kapatayım.
Beni beklemiyorsunuz. Küstüm size bakın. Bakın ben çok büyük bir çocuğum bakın.
Neden?
Bakın ben çok büyük bir çocuğum bakın.
Allah, bir şey diyeceğim Ece. Toparlanın. Hap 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 hap. Herkes toparlansın yanıma. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki bölümden görüşmek üzere. Hoşçakalın. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız da kutlu olsun. Bay bay.
Baybay.